Şimdi ilk hedefimiz anne.
Ne oluyor ya?
Günaydın.
Günaydın benim biricik erkeğim.
Teşekkür ederim. Sen bana hep böyle diyeceksen biricik karıcığım ben hep yaparım sana.
Sana mı dedim be? Ben oğluma söyledim. Oğluma gel aşkım benim.
Evet.
Aşkım.
Al biricik erkeğini o zaman. Ben de sana sürprizimden bahsedecektim ama neyse.
Bu sefer ne aldın Fatih?
Zeynep, asla tahmin edemeyeceğim bir şey. O kadar yani. Yani o kadar memnun olacaksın ki o kadar yani.
Allah Allah.
Beni yerlere göklere sığdıramayacaksın o kadar yani.
O neymiş ya?
Önce ben oğlumla kahvaltı ineceğim. Sen hazırlanıp geleceksin kahvaltıdan sonra ne yazık ki. Gel oğlum. Bırakalım çiçeğimizi anneye.
Teşekkürler aşkım.
Haydi bakalım kahvaltıya. Oteli yedin Zeynep, oteli.
Ne var ya, çok acıkmışım. Ben çocuklu kadınım, benim iyi beslenmem lazım. Öyle zayıf kızlar gibi rejimde mi olmamı istersin?
Bil bakalım ben kimim?
Ne oluyor ya, sen kimsin?
İşte ben de onu diyorum. Bil bakalım kimim ben?
Kardeşim bir şu ellerini çek gözümden. Aa. Sen kimsin?
Zeynep. Zeynep'im benim. Nasılsın?
Bir dakika ya. Siz beni birisiyle karıştırıyorsunuz galiba. Kimsiniz siz?
Şimdi böyle olduk demek. İlk aşklar unutulmaz diyen halt etmiş desene.
Hı?
Benim ben. Necati.
Hangi Necati?
Pilot Necati.
Beyefendi ben sizi hayatımda hiç görmedim. Ya muhtemelen beni biriyle karıştırıyorsunuz.
Tabii anlıyorum seni. Evlenmişsin. Çocuk yapmışsın. Eski defterleri açmak istemiyorsun.
Arkadaşım eşim seni tanımadığını söylüyor. Duymuyor musun?
Ben de tanıtmaya çalışıyorum beyefendi.
Ben şimdi bir tanıtırım kendimi sana. Sittin seni unutamazsın. Lütfen efendi efendi gider misin?
Tamam peki neyse. Ben zaten daha 3-4 gün bu otelde kalacağım. Eminim beni hatırlarsın Zeynep.
İyi sen kal. Ben aşkımla gidiyorum zaten.
Tamam, tamam sakin olun. Hatırlayacaksın beni Zeynep.
Bak hala...
Necati. Pilot Necati.
Lan pilot.
Fatih.
Ne?
Aşkım ne?
Aşkım ne? Kurtarmaya çalışıyoruz seni. Bana bak, bu senin ilk aşkın değil değil mi? Şu tipe bak ya. Eski Alman film aktörlerine benziyor. Des Kaufen wunderbar.
Ben bu adamı hayatımda ilk kez görüyorum. Ne ilk aşk? Ne işim olur benim böyle tiplerle? Manyağın teki işte.
Ha tamam o zaman. Hadi hadi daha fazla yeme, gidelim.
Nereye?
Derune. Enderune. Sürprize.
Tamam hadi.
Oğlum hadi sürprize. Bilin bakalım ben kimim? Pilot Fatih.
O manyak kimdi ya?
Dur.
Hı.
3, 2, 1.
Sürpriz bu mu?
Beğenmedin mi?
Şaka mı yapıyorsun? Bayıldım. Doğru söyle, kim söyledi sana bunu?
Ben adamı gözünden tanırım kızım. Sende tam hippie tipi var.
Fatih. Ben bunu hep hayal etmiştim. Ay, içine bak. Çok teşekkür ederim.
O zaman hazırlanıp hemen yola çıkalım.
Tamam. Tamam, ben hemen gidip eşyaları hazırlayayım. Hemen 2 dakikada hazırlarım.
Doğru yoldayız oğlum. Zeynep her şeyi almışsın. Biz nereye sığacağız?
Ya Fatih, Selim için tedarikli olmam lazım. Anneciğim bak. Bak şunun güzelliğine, bu benim hayalimdi biliyor musun oğluşum? Bak şuna.
Hem emniyet kemerini tak.
Tamam tamam takacağım. Bak köpeği de var burada.
Evet.
Korkma aşkım, korkma. Oh. Hayda.
Ne oldu Zeynep? Yoksa benden mi kaçıyorsun?
Kardeşim sen manyak falan mısın ya? Senden kurtulamayacak mıyım ben?
Önceden öyle demiyordun ama.
Lan döveceğim şimdi seni bak.
Ha, maçoyuz yani.
Bak hala konuşuyor pembe panter.
Tamam Fatih. Aa. Of, boş ver aşkım, hadi biz gidelim.
Zeynep!
Sen aşkım mı dedin bana?
Yani ben onu durumu kurtarmak için öyle dedim. Bak çocuk ağlıyor senin yüzünden, git. Aa, tamam anneciğim tamam. Tamam. Sürme elini, sürme, iz yapacak. Çek. Kenara gelmezse.
İnanamıyorum ya. Şu an nereye istersek gidebiliriz.
Hizmetinizdeyim efendim. Nereye isterseniz oraya.
Küçüklüğümden beri hayalim bu, biliyor musun? Sadece yol ve ben.
Selim'le ben de bu hayalin promosyonları olduk işte. Değil mi oğlum?
Halimden hiç şikayetçi değilim. Fatih ya.
Heh.
Sende de hiç karavancı tipi yok ha.
Nasıl ben de?
Ha?
Ben karavanım. <laughs> Yani benim hayalim bu. Tamam, daha önce hiç yola çıkmamış olabilirim karavanla ama...
Niye yapmadın ki daha önce? Niye bu zamana kadar bekledin? İstediğin karavanı alabilirdin.
Problem karavanı almakta değil Zeynep'ciğim. Yolculuk yapacağın kişiyi bulmakta. Küçüklüğümden beri olduğum yere ait hissetmedim ben, biliyor musun? Böyle sürekli seyahat etmek, yolculuk yapmak istiyordum ama tek yapabildiğim yolculuk kaçmak oldu. O da ailemden en uzak mesafeye.
Hiç mi rahat bırakmadılar seni?
Yani sözde her istediğimi yaptılar ama onların istedikleri olduktan sonra.
Bence sen çok ama çok mutlu olmayı hak ediyorsun. Yani hayatta tanıdığım en iyi insan sensin diyebilirim.
Gerçekten.
Vallahi öyle. Ya bakma ben öyle eserim, gürlerim, yarım falan ama sana gerçekten güveniyorum.
Ben güvenini boşa çıkarmayacağım Zeynep. Emin olabilirsin.
Biliyorum.
Ya senin kafana bir şey mi düştü? Sen bugün iyisin yani.
İşte bir de şu zevzekliklerin olmasa var ya, o kadar iyi bir adam olacaksın ki.
Hayır gerçekten yani sabahtan beridir vurmak yok, bağırmak yok, tekme atmak yok.
Tamam o zaman kaşınma sen de.
Tamam sustum. Sustum, yola devam. Oğlum.
Uykusu geldi onun. Tam uyku saati şimdi.
Road trip.
Hı.
İndir bakayım gözlükleri.
Anneciğim ne oldu? Ha?
Tatile bak tatile. Vahşi yaşamla baş başa. Zeyfat White.
Fatih sence de bu vahşi yaşam fazla vahşi olmadı mı? Ha? Yani bu çok gibi geldi bana.
Ya saçmalama Zeynep, baksana ya. Derenin içindeyiz. Orman, kuşlar, böcekler.
Evet, kuşlar, böcekler falan çok güzel de yani bu yoldan sağ salim çıkacağımıza emin misin?
Kim? Biz. Ya şimdi senin kocan var ya ceylan gibi seke seke götürecek.
Evet. Çok güzel sektin Fatih. Bravo.
Ne oluyor ya?
Hadi.
Çalışmıyor.
Denesene bir daha.
Ya çalışmıyor işte.
Allah'ım sabır ver bana. Yani dümdüz yollar varken senin neyine böyle aralar dereler acaba?
Ya deli etme Zeynep. Karavancı ruhu diye bir şey var. Hippi ruhu. Doğanın içinde olacaksın ki ruhun iyileşsin.
İyileşti mi ruhun bari? Ha? Doğanın içindeyiz, dibindeyiz. Doğru düzgün bir yola çıkart bizi çabuk. Selim var arabada.
Ya tamam ya. Ne zaman yarı yolda bıraktım ben seni?
Az önce.
Tamam gidiyoruz. Ben bineyim halledeyim.
Tabii hallet. Her şeyi hallettiğin gibi bunu da hallet.
E kaputu yok bunun.
Aa öyle mi? Olmaz tabii. Bunun motoru arkada.
Ha arkada. Doğru.
Tamam bunu bile bilmiyorum. İyi araba kullanabiliyor. Kırık ama
Hadi oğlum. Hadi. Hadi koçum benim. Ha, ha.
Hı? Fatih, sana çok güzel bir haberim var.
Hı. Ne oldu?
Ateş zaten icat edildi. Bir çakmak çakman yeterli.
Ya dur, kontrol bende. Merak edecek bir şey yok.
Orman yangın ihbar hattının numarasını ezbere biliyoruz değil mi? Hayır, çünkü galiba birazdan gerekecek.
<laughs> Çok komik bir kızsın sen.
Ne gerek var böyle izci kampındaki gibi ateş yakmalara falan? Ya içeride ocak var, dolapta yemek var.
Hippi ruhu konfor reddeder Zeynep. Her şeyi kendimiz yapmalıyız. Bizzat biz. Şunu da...
Daha kibrit çakamıyorsun. Sen hayatında kaç kere ateş yaktın?
3. <laughs> İşte önce bir sizin sobayı yakmıştım.
Tamam ver ben yapayım.
Dur dur tamam dur yaparım.
Ya ver şunu, inat etme.
Bir dakika dur. Son buzla dur.
Hadi bakalım.
Hayır! Allah! Allah! <laughs> Başardık.
Fatih sen ne döktün bunun içine?
Mazot koydum.
Benzin olmasın o.
Ha ondan. Ya gördün mü? Yani bu arada cazibemle yakamayacağım hiçbir şey yok Zeynep. Tamam sen burada oturuyorsun şimdi. Ben gidip malzemeleri getiriyorum.
<laughs> Uçuyorduk havaya.
Fatih ne yapıyorsun?
Yapıyorum işte.
Mangalda sucuk böyle mi yapılır?
Öyle yapılıyordu bir filmde.
Bunu da hayatında ilk kez yapıyorsun değil mi?
Oo.
Ah düştü. İki tane gitti şimdi ben.
Olsun canım. Bir tane gitsin yani, ne olacak? <coughs> Dur gülme. <coughs> Allah Allah. Evet.
Dur dur.
Ne?
Şu ekmekleri de koyalım üstüne.
Onları mı ısıtalım?
Evet evet, biraz ekmeği de ısıtmamız lazım. Ay içine alalım. Seninkini de alayım mı içine?
Tamam.
Gel.
Oh, elim yandı.
Tamam yeter ver.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Dur.
Oh elim yandı.
Allah. Dur.
Hı?
Şey yapayım ben buradan.
Oh.
Vallahi çok yedik.
Evet ya, bu sucuk ekmek olayını abarttık biraz.
Ama
Ah.
dur dur dur.
Aşkım. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Tamam bak yok bir şey. Tamam tamam tamam. Hadi gel. Bak bak.
Bak oğlum bak. Bak bak. Bak bak bak.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Anladım her şey. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum.
Ya buraya kaçma. Getir çocuğumu.
Anladım her şey sensin.
Allah! Ay! Anneciğim bak.
Anladım her şey sen.
Ha? Zeynep, su çok güzel. Girsek mi acaba?
Ben bikinimi getirmedim ki.
Ben de mayon bulamamıştım zaten.
Ya boş ver şimdi yüzmeyi de. Fatih buradan hiç gitmesek olur mu? Ha? İş yok, güç yok, ekmek elden, su gökten. Çok güzel burası, gitmeyelim.
Olur. Hep burada kalalım.
Annen yok, babam yok. Kavga yok, gürültü yok. Gitmeyelim ya, kalalım burada. Ben çok mutluyum yani.
Gerçekten mutlu musun?
Evet. Sen?
Hiç olmadığım kadar mutluyum.
Fatih.
Hı.
Sen...
Hı. Dur, dur, dur. Bir şey diyordun yine, bak yine aynısı oldu.
Dur Fadik arıyor, açmam lazım. Efendim Fadik. Ne oldu? Ne?
Ne? Ne olmuş?
Ertan. Ertan gelmiş.
Yürü İstanbul'a gidiyoruz.
Evet oğlum ben de kalmak istiyorum. Hep bir aksiyon, hep bir aksiyon. Başlayacağım böyle. Dur oğlum dur, tamam aksiyondayız dur. Dur. Lan 2 dakika rahat vermediniz, huzurlu huzurlu tatil yaptırmadınız. Lan Fadik hep hiç mi iyi haber vermezsin sen bize? Ben böyle bir şey görmedim hayatım ömrümde. Hayır apar topar niye geldik onu anlamadım ki yani. Biz Antalya'daydık, adam burada zaten bulamaz ki. Hayatımızın en güzel tatili yarıda kaldı.
Fatih, sen Ertan'ın nasıl bir tehlike olduğunu farkında mısın?
Ya ne tehlikesi Zeynep ya, abartıyorsun.
Bence sen de fazla hafife alıyorsun. Attığımız yalanları unuttun galiba. Adam mahalleme kadar gelmiş. Ya babamın karşısına çıkıp beni sorarsa?
İnşallah karşılaşır da reis babam onu derine en derine yollar, belasını bulur.
Ha. Peki ya reis babana kızınızı Amerika'ya kaçıran adam benim dese? Hı? Ne oldu hiç düşündün mü? O yüzden Ertan'la konuşmam lazım.
Ne? Bir de konuşacak mısın o herifle?
Fatih.
Ya Allah'ım yarabbim. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.